Evet arkadaşlar, şu anda <laughs> bir anne. Anneciğim gitme. Gitme ya. Ne güzel ama yoruldu artık emzirmekten. Bebeklerini, evet, anneyi emzirirken gördük. Şu anda da Deniz yavruları eliyle besliyor. Bakar mısınız şu yavruların güzelliğine?
Gel.
Evet. Anne de çok güzel. Yavruları da çok güzel.
Kara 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 kara.
Kızım. Gel. Alabilir miyim seni? Yavrum. Deniz. Çok güzeller.
Evet.
Ya fotoğraf çekelim.
Çekelim vallahi. Dur.
Tut şunu da şurada oturup seveyim şunu ben. Video falan çekilmiyor ya. Evet arkadaşlar, gene yavru köpeklerimizin yanındayız.
Gel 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 gel.
Yavruş yavruş bakar mısınız? Bakar mısınız? Yavruş bir tanesi benim kucağımda. Diğerleri firarda. Bakın. Çok tatlılar. Anneleri çok güzel. Birçoğu bana benziyor. Deniz, sen benim şunu kucağımda çeksene, görsünler ya. Bakar mısınız şu güzelliğe? Evet, gene yavru köpeklerimizi bulduk ve doyuruyoruz. Annemizi doyurduk, yavrularımızı doyuruyoruz. Aslında çok güzel, burada anneye de bakılıyor, yavrulara da. Şu güzelliğe bak.
Güzelliğe baktır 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 da şöyle güzellik görsünler.
Vallahi görsünler ya. Sen benim kucağımdakini çeksene. Ben böyle güzel bir köpek görmedim.
Çekelim bakalım.
Ay gel anne. Sen şu eldivenini değiştirir misin? Çocuklarını pisletiyorsun. <laughs>
Bak bakayım.
Olur.
Bak. Oh. Şu güzelliğe bak ya.
Evet. Evet. Ah yavrularım benim. Sen bunu.
Evet. İki tane de. Burada bir güzellik daha var.
Evet, yavrularımızı sevmeye devam ediyoruz. O yüzden ara ara çekip yükleme yapacağız. Çünkü ben de bırakamıyorum <laughs> Deniz'e. Kıskanıyorum ve sevmek için tekrar açıyorum, tekrar kapatıyorum. <laughs> Çünkü bunlar inanılmaz güzeller. Evet, bakar mısınız? Zaten bunların anneleri de çok güzel. Doğal olarak da bunlar da harika hayvanlar yani gerçekten.
İnsan sevmeye kıyamıyor. Tam seyirlik bunlar.
Oh, bak burada ne var? Burada tüy yumağı var.
Çok tatlı ya.
Bak burada tüy yumağı var.
Allah'ım ne kadar güzel evlat doğurmuş. Allah'ım bağışlasın.
Oh. Burada tüy yumağı var.
Evet arkadaşlar, bunlardan isterseniz evlat edindirme imkanımız var. Fakat bakabilecek insanları inceleyip sık dokuyacağız. Ama evlat edinip evinde gerçekten bakabilecek insanlara da sokaklarda ziyan olmamaları için vereceğiz. Anneyi de ilk videoda çekmiştim zaten. Anneleri ciddi anlamda tam bir çoban kırması. Çok güzel bir hayvan. Yavruları da öyle. Bakar mısınız şu güzelliğe? Bakar mısınız? Allah'ım bunları böyle doya doya izleme imkanı veriyorum sizlere.
Bak gel buraya gel.
Çok güzel hayvanlar.
Bir tane daha gelmiş. Bir yaramaz daha gelmiş. Hepsi simsiyah.
Evet, bu bir dişi. Gördüğünüz üzere. Hani bunları
Gözleri de mavi mi gri mi?
gri bunların gözleri.
Oh.
Çok güzel. Bunlara evlat edindirebiliriz.
Düştü mü sen?
Dediğim gibi bakabilecek insanlara yalnız.
İç bakalım şunu.
İnceleyip sık dokuyup sokaklarda ziyan olmamaları için şöyle gerçekten güvenebileceğimiz insanlara emanet edebiliriz. Evet, mama yediriyoruz şu anda. Anneleri de çok kaliteli bir hayvan. En korktuğum şey yol kenarında olmaları. Evet. Gördüğünüz gibi çok güzel hayvanlar. Onların sıcak bir yuvaları olsun istiyoruz. Her yere mama bırakıyoruz. Deniz gene yakalamış bir tane, gülerek geliyor.
Bak bak elimi nasıl yiyor.
<laughs> Allah şu güzelliğe bak.
Ha.
Gözlerini görebilseler gıpgri gözleri var.
Isır bakalım ısır.
Mavi ile gri arası gözler.
Oh.
Evet, çok güzeller.
Evet. Bak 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 sen nasıl gelene bak.
Allah'ım şu güzelliğe bakar mısınız?
Ah gel. Bununla en güzel oynuyor bak ikisi.
Bu hayatta bıraksana oynasınlar. Geldi onu aldın diye.
Evet. Gel. Gel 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 buraya buraya gel buraya.
Bakar mısınız? Elime geldi. Ay yapma yapma. Bırak.
Yok yok. Sakin.
Bırak.
O sevdirmek istemiyorlar. Yabaniler biraz.
Evet. Sevdirmek isteyen bu. Bu sevgi.
Evet, bu şey cesaretli masis. Hiç belli olmuyor. Bak bu gıkını çıkarmıyor.
Evet.
Ama çok güzeller ya.
Evet, çok güzel.
Gerçekten çok güzeller.
Güzel.
Ben böyle güzellik görmedim ya. Gözler gri, tüyler simsiyah, ışıl ışıl yanıyor hayvanlar.
Evet, yemeklerini biz koyduk değil mi bunları?
Evet ama ekmekler hariç. Biz onları koymadık. Biz ıslak mamayla kuru mama koyuyoruz. Yaş mama, yavru maması koyuyoruz.
Ya
Bakın size yakından çekeceğim şimdi. Seyretmeniz için. Bakar mısınız şu güzelliğe? İnsan bunu doya doya seyretmek istiyor. Çok güzeller. Harikalar ya. Kendi kendine oynuyor. Çok mutlular aslında. Gerçekten mutlular. Çok güzel de büyüyorlar. Bakın biz sürekli mama bırakıyoruz buraya. Şunların yüzlerinin güzelliğine bakar mısınız? Sarı olan erkek. Arkasındaki dişi siyah. Tabii size bunun annesini de göster. Yapma yapma bak, acıtmayın birbirinizi. Acıtmayın bak. Bakın şimdi size aslında bunların annelerini gösterecektim ama bakar mısınız şunlara? Şu sahneleri izlemenizi istediğim için içerideler, orada da oynaşıyorlar. Anne. Deniz bana geldi. Alsana şunu kucağına.
Sen nereye gidiyorsun?
Annesiyle babasını da size göstermek istiyoruz. Bunları doğuran ana, Allah'ım o bir dünya güzeli zaten. Şimdi onu görün ki ne demek istediğimi bakın bu baba. Oğlum. Oğlum. Güzel oğlum benim. Kızım. Bakın uyuyordu anne. Kızım. Sevimli kızım mı? Oğlum.
Çok cici bu çok. Çok cici çok.
Güzel oğlum.
Çok cici.
Bunlar bunları canavar gibi koruyorlar vallahi, onu söyleyeyim. Anne en ufak ses duysun gözleri bir açılıyor, aklınız gider. <laughs> Direkt yutacak gibi. Sen anne değil o baba oğlum. <laughs> Babayı emmek istiyor şu an. <laughs> Ay kurban olurum ya. Allah'ım bu sahneler var ya. Anayı buldular gene. Bakın anası sıkılıyor tabii.
Gel, buraya gel.
Evet, anası sıkılıyor. Çocuk ne yapsın, emzir emzir zor bu. Zor. Büyümüşler de dişlenmişler, canı yanıyordur. Annenin arkasından baka kaldı. Evet, şekil A'da görüldüğü üzere. Bakın annenin arkasından baka kaldı, gidemedi.
Ha,
Anne onları öyle bir yetiştirmiş ki ama inanın kimseye yanaşmıyorlar. Kendi hallerindeler. Birini gördükleri zaman çok iyi saklanabiliyorlar. Anne bize zor güvendi ama güvendi. Onlar da çıktı. Bakın burada dolaşıyor. Evet, bunları evlat edinmek isteyen olur ise bizimle irtibata geçebilir. Bunları da evlat yuva sahibi yapacağız. Ama tabii dediğimiz gibi inceleyip sık dokuyacağımız kişilerle paylaşım yapabiliriz. Evlat edindirebiliriz. Bizlerle video paylaşmak zorundalar. Bunun için bir sözleşme de gerekirse sözleşme de yapacağız. Yani hayvanları verip öyle evlat edindiremiyoruz biz. Bizim için söz uçar yazı kalır. Hayvanları her bakımdan takibini yapıyoruz. Ciddi olmayan insanlar da kesinlikle bize ulaşmasın.